Herkese yeni bir günden merhaba. Bugün Heidelberg'e gidiyoruz.
Teyzemlere gidiyoruz.
Evet. Bizi şu an onlar bekliyor. Aslında sabah bizim için çoktan başladı. Şu an saat 12. Bizim tren biletimiz 7.30'daydı. Zaten oraları birkaç kere çektik. Görmüşsünüzdür. Gerçekten kendimde değildim. Yani böyle uyuyarak falan geldim.
Evet.
Bütün yolculuğu da edit yaparak bitirdim. Saçlarımı falan bir sadece maşa yapabilmiştim. Saçlarım kabardı maalesef. Yolculuğumuz bitiyor. Çok az kaldı. Bir yarım saat sonra falan Heidelberg'de olacağız. Toplam 5 saat sürdü yolculuğumuz ama güzel geçti.
Rahattı. Yani sen bayağı bir editle uğraştın ama
Evet, zaman nasıl geçtiğini anlamadım zaten. Biraz da başım ağrıdı.
ben iki dakika baktım, kafam döndü gibi oldu, böyle şey yaptım.
Evet. Bir de trenle ters gidiyoruz.
Evet.
Yani bunu bir türlü denk getiremedik. Önceki yolculuğumuzda da Münih'e giderken ters gittik.
Evet. Aynen.
Şimdi de ters gidiyoruz. Aslında araba kadar çok etkilemiyor ama yine bir dışarı baktım, ters gittiğini anlayınca tabii bir şey oluyorum. Yani ters gidiyorum.
Ben çok heyecanlıyım ya.
Neden?
Yani hem şimdi aileden biriyle, anne yarısı teyzemle buluşacağız. Hem de ben 2009'da gelmiştim buraya, Heidelberg'e.
Evet, teyzenlere git.
Evet ve hani böyle gözümde hep şey büyülü bir yer gibi kaldı. Şimdi bakalım aynı etkiyi bırakacak mı? O yüzden tekrar aynı yeri...
Bence bırakır.
Evet.
<laughs>
Aynı yeri göreceğim için çok heyecanlıyım o yüzden.
Bakalım o zamanki hatırladıklarınla şu anki hatırladıkların aynı mı? Yani gözünde büyütmüş müsün?
Ha evet işte.
Çocukken yani insan bir büyütür ya gözünde.
Aynen. Aynen.
Bakalım o öyle mi? Ama bence eminim güzel bir yer çünkü herkes orayı övüyor. Yani cennet gibi diyorlar.
Bence de.
Göreceğiz.
Göreceğiz. Göreceğiz biraz daha.
Az kaldı.
Geldik şimdi. Sen çek hayatım.
<laughs>
Soğuk mu?
Soğuk mu ne demek? Soğuk.
Şu trenin internetinden faydalanayım, hala bir işim vardı.
Yalnız tren durunca tren Wi-Fi duruyor. Burası böyle küçük bir yer gibi. Şu an trenimiz de arkadan gidiyor. Ne yapıyorsun ya? Gitmez tabii.
Biraz inanmıştım ben gideceğine.
İçindeyken zor gidiyor. Hadi gidelim artık. Soğuk çünkü.
Evet gidelim. Evet bayağı bir kişi bizi izliyor karşıda.
Ay <laughs> evet, hava kapalı. Yani zaten havanın kapalı olmasına biz alışkınız da. Alıştık yani bir ayda. Ama burası daha bir ekstra kapalı gibi. Ve daha bir soğuk gibi.
Ama bir tık hani böyle aslında bizim orası daha soğuk olması lazım.
Evet, daha yukarıdayız çünkü.
Aynen.
Burası niye bu kadar soğuk? Bence çok içte kalıyor.
Ya belki bu anlık şu, yani bize böyle denk gelmiştir şu an muhtemelen.
Zaten burası daha şimdiden böyleyse.
Berlin.
Şu an Almanya'da dağ gördüm diye sevindim. Yani küçük bir yükselti gördüm diye.
Efendim canım, duymadım.
Diyorum ki Almanya'da küçük bir yükselti gördüm diye çok mutlu oldum.
Ha, evet, buralar yükselti var. Teyzemlerin oturduğu yer de böyle bir vadinin içinde zaten.
Bir bankta oturduk ve Serenleri bekliyoruz.
Birazdan geleceklermiş.
Evet. Trafiğe kalmışlar. Dur şunları da koyayım.
Biraz abarttık mı?
Biraz abarttık.
<laughs>
Evet. Gerçekten bu kadar.
Sınırsız bulunca yine
Gözümüz döndü.
gözümüz döndü. Niye bu kadar gülüyorum?
Mutlusun.
Çünkü buranın önünde yaklaşık 9 yaşındayken fotoğrafım vardı. Şu an çok garip hissediyorum o yüzden.
Değil mi? 2009'da mı?
2009'da.
11 yaşında falan. Aynen aynen.
Aynen.
Kaç yıl geçti? 14 yıl.
Evet. Şimdi biz her gittiğimiz yerde ben sana şey diyeceğim. Burada bunu buyum vardı, burada bunu yapmıştım. Hazırlıklı ol.
Şuradan sular aslında çıkıyormuş.
Evet, aslında bu şeydi.
Ben öğrendim.
Sular çıkıyordu ama. Şimdi bir hemen fotoğraf
Şimdi
Ondan sonra, ondan sonra.
canlandırması. Yıllar önce buradaki fotoğrafımı buldu teyzem. Çok mutluyum.
belli oluyor suratından.
<laughs>
Evet, şimdi fotoğrafı canlandırıyoruz. <laughs>
Çok güzel ama.
Ya.
Ya yıllar önce böyleydik.
Evet.
Yani buraya geldiğimde bir ilkokul çocuğuydum.
15 yıl.
Şimdi eşimle birlikte geldim.
Ben.
Evet.
<laughs>
Ne büyük mutluluk.
Şimdi evli çocuklu. Ay evli mutlu çocuklu.
Çocuklu aynen. Evli mutlu çocuk kısmı var hala.
Evet.
<laughs>
<laughs>
O da olacak inşallah.
Evet.
Bak şuraya gerçekten otur yani çok yani Ay Seren saçmalama.
Ben mi oturayım?
Seren bak. Hayır Emrecan bak bakamıyorum.
Evet tamam. <laughs> Tamam teyze dur tamam.
Vallahi ödüm patlıyor, durun.
Tamam.
Aa, çok güzel.
Hemen ben küçük bir bilgilendirme geçireyim. Heidelberg eğitimiyle çok ünlü bir yer. Heidelberg Üniversitesi de çok eski, Avrupa'nın en eski üniversitelerinden biri. En eskisi bile olabilir belki. Burası böyle üniversite şehri diyebiliriz. Göstereceğim yer de aynı zamanda Filozoflar Tepesi, Filozoflar Yolu diye geçiyor. Zamanında burada birçok ünlü düşünür, filozof, önemli bilim adamları yaşamış ve genellikle evleri o kısımdaymış, göstereceğim kısımda. Tam bu kısımda filozofların yaşadığı bölgeymiş. Burası da zaten o gördüğünüz kulelerden biri de Heidelberg Üniversitesi'nin kampüslerinden biri. Almanya'ya hoş geldik.
Evet, ani bir yağmur yedik bir anda.
Aynen.
Her yerimiz ıslandı falan. Ondan sonra en yakın bir kafeye girdik. Sonra Serenciğimiz arabayı almaya gitti ki bizi alabilsin. Tam karşımızda Heidelberg Kalesi var. Yani zaten manzarayı falan çektik. Aslında sol tarafta gözüken kaleye gelmiş olduk şu anda. Müthiş yani gerçekten. Bir de edindiğimiz bilgilere göre ekstra. Şu an buranın, bu kalenin içinde dünyanın ya en büyük eczanesi de ilk eczanesi varmış. Ama manzarası falan mükemmel. Tam böyle kartpostallardaki gibi aynısı yani.
Şimdi kütüphaneden çıktık. Burası müthiş bir yer yani. Buraya Heidelberg, yani öğrenci şehri diyorlar.
Evet.
Kütüphane dop doluydu. Çünkü üniversite öğrencileri gelmiş, çalışıyorlar. Hani kütüphaneye bir girdik, hani etkilendik, ders çalışasım falan geldi. Böyle bir sürü şeyi okuyasım falan geldi.
Evet. Bir yüksek lisans.
Yeter. <laughs> Yani büyük, canım çekti.
<laughs> Ama canın çekti. Ama böyle bir yerde yani.
Evet, büyük konuşmayayım ama okumak istersem tabii ki daha yukarıda değil de Almanya'nın daha aşağılarına inerek ilk seçeceğim yerlerden birisi burası olur.
Ben sana şöyle söyleyeyim. Bu da buraya bir not olsun. Bence bu tarz veya buna benzer bir yerde yapma şansın olursa, öyle onu hissedersen ve bu şansı yakalarsan bence sen kaçırmazsın.
Kaçırmam.
Ama normal bir yerde yapmazsın yani.
Yok, evet. Ya böyle bir yerde yapacaksam yaparım.
Evet. Aynen.
Herkese soğuk bir günden merhaba. Bugün biz Mannheim'a geldik. Şu an arabadan indik. Bir banka işlerimiz falan vardı. Halledemesek de en azından şansımızı denedik. Ama artık yine Berlin'e kaldı o işlerimiz. Şu an tam Mannheim'ın su kulesinin karşısındayız. Aşırı güzel yine. Her zamanki gibi, her şey gibi. Biz Heidelberg'de kalıyorduk. Serenlerin evi orada. Heidelberg'den Mannheim'a doğru gelmiş olduk. Bugünün planı büyük ihtimal bir İtalyan restoranına gideceğiz. Onun öncesinde belki kahve falan içeriz. İtalyan restoranına gitmek için de Eren'i bekliyoruz. Yani Seren'in abisi.
Evet.
<laughs> Yine Emrecan'ın kuzenleri. Onu bekleyeceğiz. Güzel bir İtalyan yemeği yiyeceğiz. Ama onun öncesinde gezelim dedik. Havada şansımıza güzel, güneşli ama ben tabii bayağı sıkı bir şekilde giyindim. Çünkü soğuk. Güneşe aldanmayalım.
Bir dilek tutun.
Tamam, <laughs> yeter bence.
Tamam. Bayağı
Türkiye'deyiz.
Dürümce.
Dürümce değil mi?
Dürümcü nerede? Aa!
Şu an İstanbul'dayız arkadaşlar.
Biz şimdi İstanbul'dayız değil mi?
İstanbul'dayız. <laughs>
Mannheim'ın Türk sokağına geldik. Ya sokaklarına. Türklerin çok bol olduğu yerlere. Zaten bir sürü etçi ne ya? Kebapçı falan var. Dürümce var, Adana var, Ocakbaşı yazıyor, Paşam Restoran, Bursa İskender de daha bu yaz açılmış. Yeni açılmış ama bayağı kalabalık ve 10 kişiden 6-7'si Türk bu arada. Yani Türkçe biliyorlar bu arada.
Hafif bir İstanbul'da gibi hissettik.
Evet.
Bu kadar yoğunlukta oldu. Yani her yer şu an Türk restoranı gibi yer. Hatta daha ileri devam ettiğinizde kuyumcular falan da bayağı, gelinlikçiler.
Varmış. Bu arada arkamda tam gelinlikçi var.
Heh, evet.
Aynen bak şurada abiyeci gelinlikçi var. Abenmont yazıyor da ismine. Bayağı değişik yani. Bu kadar Türk olduğu bir yere gelince.
Bir özlem giderdik.
Aynen. Ama şu an İtalyan restoranına gideceğimiz için ne çiğ köfte yiyebiliyoruz ne kebap.
Vay. O zaman hiç özlem özlem deme.
Demiyorum.
<laughs> Tamam.
<laughs> Birazcık yürüdük, yürümek istedik yani arabaya gidene kadar. Arabayı alıp İtalyan restoranına gideceğiz. Acıktık bu arada ve hava biraz da soğumaya başladı. İzlenimleri neler?
Ben sevdim. Heidelberg'i daha çok sevdim açıkçası.
Evet.
Hani orada daha başka bir...
Heidelberg böyle tam dediğim gibi kartpostallardaki gibi. Burası küçük bu arada. Yani sadece Taksim Meydanı'nın olduğunu düşünün. Ellerim kırmızı. Soğuk. Yorumum bu kadar. Soğuk. Bak.
Say hi to my channel.
<laughs>
Sebzeli.
Sen ne istiyorsun? Emrecan.
Bakacağım ben.
Mozzarella, domates, zeytin, soğan.
Domates, zeytin.
Yemek bekliyorum. Stadion'da, Kalben Stadion.
Bir saat oldu.
Ja, genau, dort in der Nähe.
Değecek bence.
Değecek. Görüyorum çünkü.
Hadi yiyelim. Restorandan çıktık. Şimdi arabaya bineceğiz. Ama pizzalar mükemmeldi.
Evet. Şurada. Siz mi geleceksiniz? Tamam.
Hah.
Tamam.
Böyle yaparsın.
Tamam, iyi denk geldi.
Pizzalar mükemmeldi. 4 peynirli ve Sezar tavuklu. Söyledik, Sezar soslu. Pizzalar zaten çok büyüktü. Zor bitirdik. Yani Emrecan bayağı tıkandı. Ben bayağı tıkandım. Her şey çok güzeldi. Şimdi bekletmek istemiyorum. Serenlere bir doğum gününe gideceğiz, Seren'in arkadaşının.